Tekstil sektörü ne diyor? Diyor ki sektör on bin kişi iş kaybetti.
yüz on bin kişi.
İş, işini kaybetmiş.
Bir yıla baktığında iki yüz elli bin kişilik istihdam kaybolmuş.
Hmm. Kaybı var. Tekstil sektöründe.
Az mı?
Bak yirmi bin, iki bin tane şirket kapanmış dedin.
Evet.
Şimdi orada çok ciddi, evet evet veri yani bu.
Bunu ben söylemiyorum, sektör temsilcileri söylüyor.
İşte bunu, bunun gelişini anlatmaya çalıştığımız bütün buydu.
Veri, veri olarak söylüyorlar.
Yanlış ekonomi modelleri ve para politikalarıyla buraya getirdiler, getirdiler. İhracat yapın, ihracat yapın. Arkadaş neyle yapayım? Adam anlatıyor bak işte tekstilciyle görüşülmüş. Diyor ki ya biz yüzde elli, bak diyor ki yüzde elli daha pahalıyız rakiplerimize göre. yüzde elli daha pahalı olduğu zaman nasıl ürün satacaksın?
Ya o elli ise diyor, ben diyor yüzüm diyor.
Evet işte satamıyorsun. Dolayısıyla ürün satamazsan abi gidiyor, git diyor. Yani mesela global şirketler geliyor buradaki tekstilci üreticiye diyor ki ya ben senin malını beğeniyorum, iyi de üretiyorsun. O da diyor ki ya benim içeride işçilik maliyetim, elektrik, kullanım, bütün ham madde, her şeyim o kadar yükseldi ki diyor.
Maliyetim çok yüksek. Ben sana uygun fiyat veremiyorum.
Ben o fiyatı veremem diyor. O zaman diyor ben başkasını almak zorunda kalıyorum. O ya da git, git diyor Mısır'a, Tunus'a, Fas'a, git oralarda şey yap, üretim yap ucuza.
O zaman kalk taşın.
Bakıyorsun gerçekten orada çok daha ucuza üretim yapar. Adam da diyor ki ya ben bu ülkeyi seviyorum ama maalesef gitmek zorundayım. Bütün aylardır burada anlatmaya çalıştığım olgu bu. Ya herkes de bazı bir de tabii ana akım ekonomistler diyor ki ya işte don gömlek satışıyla mı dönecek Türkiye ekonomisi? Evet onunla dönecek yani. O, o, o da o da bir artı olacak.
Emek yoğun sektör.
İşte sadece bunun üzerinden değil ama ısrarla anlatmaya çalıştığım orta vadeli program, aman herkes alkışlıyor ya, bu orta vadeli programda maalesef bu üreticiyi düşünen bir şey yok.
İnşaat, tekstil.
Dolayısıyla orta vadeli program eksik. Şimdi normal olarak sadece bunun üzerinden ekonominin tabii ki dönmesini yapmıyorum ama sadece bu değil ki. Senin rekabetçi bir ortama ihtiyacın var ve bu ortam maalesef bunu sağlamıyor. İçerideki maliyetlerin artıp dışarıdaki fiyatlaman düştükçe dolar bazında mal satamıyorsun.
Ha, iç çamaşırları ne kadar olmuş gör.
Yani hep söylediğim yanlış yerden başladığı, ilk adımı yanlış yerden attığınız zaman orta vadeli programda şu anda bütün derdimiz döviz kuru olduğu için o kuru da bastırmayı becerdikçe alkış aldığımızı düşündüğümüz için ya bu, bu manipülasyon bugün yapılmıyor Ebru.
Valla insanlar diyor ki
iki bin yirmi bir Aralık'tan beri yapılıyor. Kura bastırıyorsun. Diyorsun ki bakın ekonomi o kadar kötü değil.
ya
Dünyaya da zenginleştik. Şimdi bütün bu pakette herkes kura baktığı için ya de, Devrim Hocam hani kur yıl seçimden sonra patlayabilirdi, patlamadı. Soruyor.
size.
Ben de o soruyu yanıtlayayım. Şimdi kur artmak zorunda.
Hadi.
Bu program yani şimdi şöyle bakalım. Bu program
E tamam da seçim sonrası bu seviyeden alırlardı en azından insanlar.
tamam şimdi bak. Bu hiçbir zaman tamamen şöyle olacak böyle olacak şeyinde değil. Hala Merkez Bankası ne dedin?
Ben dedim sana. Bu kadar artmayacak dedim.
Peki.
<laughs>
Ebru o zaman bak şimdi.
Dedim sana.
Beni ilgilendiren her zaman risk reward ratio dediğimiz yani risk ödül rasyosudur.
Evet.
Bir ürünün yukarı doğru potansiyeliyle aşağı ihtimali, bak düştü düştü diye yaygara kopuyor ya.
Hı hı.
Nereye düştü kur? otuz bir seksen dokuza mı düştü?
Yo, otuz bir doksana düştü ama yani otuz üç, otuz dörtte olmadı.
Neredeydi? Tamam, neredeydi?
otuz beşte olmadı, kırkta olmadı.
Ebru, olma potansiyeli riskin bir tarafta.
Yerel seçim sonuçlarını beğendi piyasa.
Olmadığı zaman ne kaybediyorsun? Faiz farkını kaybediyorsun. Olsaydı zararın çok daha büyük olacak. Beni ilgilendiren boyutu bu. Bak şimdi ben bu programa hala ikna değilim. Ben kişisel dövizimi de, altınımı da, gümüşümü de, fiziki enstrümanlarımı da bu fiyatlamada asla satmam. Kim satıyor? İnsanlar bu beklentiyle aldıysa diyor ki ya ben maaşımı ödemem lazım. Çekim var, onu ödemem lazım. Bayram geldi, bayram harcamalarım var.
Heh.
Mecburen satıyor. Merkez Bankası da oh diyor, sıkıştırdım bunları. İnsanların üzerinden para kazanmaya çalışmaya devam ediyor.
O dövizi alıyor.
Alıyor. Alıyor ama Merkez Bankası ala ala alsa da alacağı üç yüz beş yüz milyon dolar, bir milyar dolar, iki milyar dolar. Merkez Bankası'nın daha alması gereken yüz kırk beş milyar dolar var. Onu nereden alacak? Vatandaşı sıkıştırarak kapalı çarşıdan iki yüz üç yüz milyon dolar parasını alarak ülke ekonomisi ihya mı olacak? Hayır. Hiçbir yere gidemiyoruz. Az önce anlattığımız tekstil olayı. Turizmciler üç beş gün sonra ya bu kur böyle kalırsa biz yurt dışı rekabetimizi kaybediyoruz. Yunanistan'a, Portekiz'e, Mısır'a bütün turistleri kaydırıyorlar. Ne yapacağız diye ağlamaya başlayacak.
Hepimiz çekecekmiş.
İşte bu program sürdürülebilir değil.
Ne yapacak yani?
Onun için ben ikna değilim. İkna da olmayacağım. Bazı şeylere ayarlamalar yapılana kadar, gelene kadar. Şimdi önümüzde ne var? Bayram tatili var. on beş yirmi Nisan'da Merkez Bankası Başkanımız ve Hazine ve Ekonomi Bakanımız I M F ve Dünya Bankası görüşmeleri için George, şey Washington, Amerika'ya gidiyor.
Nereye gidiyor? Ha, Washington. Mayıs'ta da Cumhurbaşkanı gidiyor Amerika'ya.
Evet, ne yapacaklar? Görüşmeler yapacaklar. Şimdi ben ne anlatıyordum? Bütün bu senaryo seçim öncesi. Bak neden emekliye zam vermediler? Çünkü seçimi de kazanamayacaklar artık garanti ama arkada bir gizli bir I M F reçetesi var. I M F'e sormadan tuvalete bile gidilemiyor. Ya bunlar yalanlıyor. Yine dezenformasyon yalanlayacaktır bunu. Ben de ısrarla diyorum ki zaten bazı direktiflerle uygulanan bir politika var. Ve bu politika hala uygulanmaya devam ediyor. Ama bak Wells Fargo rapor yazıyor. iki bin yirmi beşte otuzun altına gidecek. Arkadaş Türkiye'deki O V P'de bile dolar kırk lira gözüküyor yıl sonu. Sen ne otuzun altına diyorsun?
iki bin yirmi beş diyor.
iki bin yirmi beşte yani kırk beş lira, kırk altı lira gözüküyor O V P başarılı olursa program. En başarılı halinde.
iki bin yirmi beşte kırk altı mı gözüküyor?
Yani zırva. Wells Fargo, Amerikan şey yatırım bankası Wells Fargo'nun raporu bir zırva.
Bankası.
Böyleyse zaten Türkiye'ye getirsinler yüz elli milyar dolar açığımız var. Lütfen hemen kapatalım o bu sıkıntıyı. Getirsinler yüz elli milyar doları, bozdursunlar.
Evet, rica edeceğiz.
Rica ediyorum. Niye? Rapor yazmak kolay, bedava. Arkasında durmak, biz şimdi kendi paramızla vatandaş üç beş zorla kazanılmışını dövize altına yatırdıysa bunun sen onu illa üç kuruş aşağıdan almaya çalışmak doğru bir strateji değil. Şunu bir netleştirelim Ebru. Şu dövizin yükselmesinin e, ülke ekonomisine büyük zarar vereceği kompleksi var ya, bu algı yaratıldı. Bu algı insanların kafasına yerleştirildi. Israrla diyorum ki Bunu korkuta korkuta, çünkü geçmiş bütün döviz krizleri bin dokuz yüz ellilerden beri Türkiye'deki bütün devalüasyonlar sonrası ekonomide belli sıkıntılar çıktı ya. Biz de aman olmasın diye bu algıyla maalesef kasada ne varsa satarak bu dengeyi, o algıyı yerleştirdik ve ana akım ekonomistler de bunu insanlara satmaya devam ediyor. Bu Türkiye ekonomisi için sağlıklı bir reçete değil. Bu reçete ülkeyi çok daha büyük zora sokuyor. Onun için bu reçeteden eninde sonunda çıkılmak zorunda kalacak. Bunu ben söylemiyorum. Yabancılar böyle rapor yazıyorlar ama para getirmiyorlar. Para getirmek için de senin kuru yükseltmeni bekliyorlar. Kur yükselmediği sürece de vatandaş inatlaşmaya devam edecek. Sıkıştıkları kadarını satacak. Eğer gerçekten e, bu söylediklerim ikna olmuyorsa zaten gitsin satsın, faizi almaya başlasın. Eğer sen mesela faizden ya ben satarım faizimi alırım diyorsan, faizle hala bu enflasyon verisine iknaysan, yani yüzde üç nokta on altıya aylık ve bu yıl enflasyonun geçmiş bir yılda on iki ayda sadece yüzde altmış sekiz buçuk olduğuna iknaysan, o zaman yüzde altmış sekiz buçuğun üzerinde bir faize ihtiyacın var senin de hala. Paranın enflasyona eğilmemesi için. Ama ben kusura bakmasınlar, ben enflasyon araştırma grubunun yüzde yüz yirmi dörtlük enflasyonunu daha mantıklı kabul ediyorum.
Ve onun üstünde enflasyon olduğuna inanıyorum.
Tamam. O zaman, o zaman paran Türk lirasına döndüğün zaman erimeye devam ediyor. Çünkü onu alamıyorsun.
Tamam, şu anda yüz, TÜİK'in enflasyonuna bile göre zaten eksi reel faizdesin. Eksi reel faizde şu anda on sekiz buçuk.
Aynen. O zaman ortodoks falan bir politika yok aslında. Hani
Devrim Akyıl diyor ki e, dolar kuru bu seviyelerde kalamaz. Bundan ihracat da turizmci de zarar görür.
çok büyük zarar görüyor.
Ben de diyorum ki kur artarsa enflasyon ne olacak diyor.
Dolayısıyla şimdi Ebru, enflasyon zaten bak,
Enflasyon düşene kadar kur e, bir şekilde e, bir yerde tutulacak.
tamam da bunu orada tuttukça anlattığım sebeplerden açık vermeye devam ediyorsun. Bu sefer açığı kapatmak için daha çok.
Ama cari açığım düşüyor diyor.
Ya sen ikna oluyor musun işte diyorum ya, nasıl düşecek? Bak tekstilci diyor ki bittik diyor, bittik gidiyoruz diyor. Kapatıyor dükkanı. Sen cari açığını tekstilin ihracatıyla düşürecektin.
Altına, altına kota getirdin.
Turizmle düşüreceksin. Turizmci diyecek ki bu kurdan ben insan sokamıyorum ülkeye.
Tamam, talep azalacak, e, e, ithalat azalacak ve cari açığım oradan düşecek diyor.
Küçülmeyi anlatıyorsun bana.
Küçülmeyi anlatıyorum.
Ha, ekonomi çok küçülecek, mutlu mesut devam edeceğiz diyorsun değil mi?
Evet. Hiç mutlu mesut devam etmeyeceğiz ki. Zaten mutlu mesut değilim ki.
İşte ben de diyorum ki enflasyonla toptan bir mücadele olsaydı, kurda başlangıç noktasında doğru bir yerde başlasaydık yüzde yüz seninle aynı fikirdeydim.
Çok mutsuzum. Hiç mutlu mesut değilim.
Ben de diyorum ki işte ama anlatmaya çalıştığın orta vadeli program sana onu dikte ediyor.
Çarşı pazarda insanları, gençlerin o mikrofona söylediklerini görünce çok mutsuz oluyorum.
Diyor ki bak burası küçülecek. İster kabul et, ister kabul etme. Ben de diyorum ki bu program vatandaşa yeterince yüklendi. Vatandaş da seçimde yanıtını verdi. Sen daha fazla yükselir, yüklenirsen ödeyebilecek yeri kalmadı. Bitti.
Bitti.
E tamam, doları arttırınca da bitecek diyorum ben.
İşte o döngü öyle çalışmıyor. Hareket gelecek ekonomiye. Bak şimdi o kadar bunu aynı bazda anlatıldı ki uzun yıllardır.
Anladım.
Bak bin dokuz yüz doksanlarda ben senin hatan, bu anlattığın hata çok düştüm. Defalarca ve her seferinde de o devalüasyonlarda dayak yedim. Tamam mı? Ekonomi sıkışır sıkışır bize anlatırlar. Kur yükselmesin, sakın yüksel. Arkadaş kur zaten yükselmesin de yükselmeyince bedeli ne? Bana bedeli ne? Vatandaş olarak.
Ben
İşte bu yüksek enflasyon ortamı bedeli. Çünkü sen onu kapatmak için durmadan birilerinin cebine para gidiyor. O insanlar da alıyor dövizini yurt dışında harcamaya gidiyor. Sen de onu finanse ediyorsun.
bak da, daha net
Yani en zengin yüzde birin yurt dışı alışverişlerini finanse ediyorsun Ebru böyle.
daha net konuşayım mı? Şimdi seçim sonrasında döviz kuru yükselecek, yükselecek dediğiniz zaman e, tamam insanlar dövizini bozmadı ama döviz alımına da gitti. Buradan küçük yani küçük yatırımcı üç beş kuruş olan insanlar da zarar görebilir. Kur bir şekilde bir yerde artabiliyor. Zaten beş sene sonra, altı sene sonra, on sene sonra bu kur artıyor. Ama bizim elimizde zaten yaptığımız çok büyük,
Ebru beş sene altı sene konuşmuyoruz ki biz burada. Bu yıl yapılmazsa bak bu program, bak şimdi bu kısa vadeyi konuşuyoruz.
işte çok daha kıs, kısa vadeyi konuşuyorsunuz.
Diyoruz ki bu program eğer ben, ben sana ne diyorum?
E seçim sonrası herkes kura baktı tabii.
E tamam o zaman şu, bak şimdi. Ne kaybın ne oluyor? Diyorum ki otuz iki kırk liradan otuz bir seksen dokuza düşmüş bir şey mi konuşuyorsun? Zararı bu mu yani? Bu mudur mantık? Yanlış bir mantıkta kurgu yapıyorsun. Diyorum ki patlama riski var mı?
Tamam.
Var. Patlama riski olan bir enstrümanın aşağı gitme riski kaç? Wells Fargo'ya inan o zaman. Bozdur bütün paranı.
Ne inanacağım ona?
İşte inanmıyorsun o zaman ama diyorsun ki o zaman da bu. Ay bak hepsini birden yapamazsın. Onun için sürekli portföy sepeti yapın diyoruz. Onun için sürekli sepete enstrümanlar koyun diyoruz. Ama Türk lirası yanlış, ilk düğme yanlış iliklendiği için durmadan yanlış yerlerde gezinmeye devam ediyoruz.
E, yıl sonunda zaten kırk lira olacak deniyor.
Reçete yanlış olduğu için orta vadeli program, nereye gelirsen gel Ebru, normal bir noktadan başlayamayacaksın. Eninde sonunda yabancı sana diyor ki bu kurdan para vermiyorum diyor. Sen bu kurda böyle ısrar edip böyle devam edersen ekonomiyi sıkıştırmaya devam edeceksin. İçerideki insanlar evet üç beş dolarını bozduracak. Turizm sezonunu kaybedeceksin. Tekstilci zaten gidecek. İçeride ihracat yapabilecek bütün tarımda kendine yetmeyi bırakacaksın. Her şeyi ithal etmeye devam edeceksin. Sen de bu sefer en zengin yüzde birin yurt dışı finansmanını, Maserati'sini, şey Ferrari'sini finanse etmeye devam edeceksin. Burada çok iyi başarılı bir program uyguluyoruz diyorsun ya. Ne yapıyorsun? Adam için Ferrari dünya, aa Ferrari satışları artmış olacak, göreceksin. Bu program üç ay daha böyle devam etsin. Bak Ferrari satışları Türkiye'de patlayacak. Dünya lideri olacağız. Bu şimdi doğru bir şey mi olacak yani?
E kur patladığında niye böyle şeyler olmadı Devrim abi?
Olamıyor kur patladığı zaman, tam tersine ekonomi normal rayına oturuyor. Oturuyor ondan sonra bak.
E, kur patladığında öyle olmadı.
Nasıl patladığı zaman derken?
on dokuzdan e, kaçlara çıktı bu kur?
Ne zaman?
E, iki,
Yavaş gitti Ebru. Enflasyonun altında gidiyor.
mesela altmış yetmiş lira mı olsun diyorsun?
Kur uzunca bir zaman. Hayır, bak hala diyorum ki Cari açık vermeyeceğin, dış ticaret açığı vermeyeceğin kur senin normal ideal kurundur. Ondan sonra sıkı para politikasına geçebilirsin diyorum. Sen bak bir şey anlatmaya çalışıyorum. Diyorum ki ilk adımı yanlış yerden başladın ya. Ondan sonra gömleği nasıl iliklersen ilikle aslında yanlış başladın ya. Diğer düğmeleri ben hep doğru ilikledim zannediyorsun. İlk düğmeyi yanlış ilikledin. Gömlek yanlış duruyor. Bunu düzeltmen lazım. Bunu düzeltmediğin için hala bu hatalara devam ediyorsun. Ve sen bu hataları normal vatandaşa, çünkü bak bir kur şoku yaşamadık algısı yarattığı için sen de bunun iknasın. Hep ana akım ekonomistlerin hepsi ikna diyor ki yok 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 kura izin veremeyiz. Tamam izin verme. Vermediğin zaman doğru bir politikayla ilerliyor musun? İlerlemiyorsun. Ya bir enflasyonla mücadele var mı? TÜİK'e ısmarlama verilerle bir sonuç almışsın. Bu ısmarlama verilere inanıp güveniyorsan sen zaten o zaman takdir et, alkışlamaya devam et. Hem diyorsun ki ben bu yüzde altmış sekiz buçuğa değil yüzde yüz yirmi dörde bile en yakın enflasyona bile ikna değilim. Hem de kurun ayda yüzde bir buçuk bir artmasını normal karşılıyorsun. E nasıl olacak bu? Ebru her şeyi aynı anda isteyemez.
Vallahi ben vatandaş olarak bakarım.
Tamam mı?
Vatandaşın gözüyle bakarım.
Ben de vatandaşın gözüyle anlatıyorum sana zaten.
Tamam mı? E, vatandaşın
Diyorum ki vatandaş bugün enflasyon, yüksek enflasyon altında acı çekmeye devam ediyor. Acı çekmenin reçetesi de kuru bak tuttuk biz enflasyonla yeneceğiz. Gerçekten enflasyonu yenmeyle ilgili bir program uyguluyorsam ben de onun arkasında dururum diyorum. Maalesef programa güvenmiyorum. Programın da sürdürülebilirliğini görmüyorum. Ebru bize iki bin yılında bak bu hatayı iki bin yılında da yaptırdılar. I M F reçetesiyle şu anda uygulananın aynısı kur çıpası uygulattılar.
bu eski model I M F.
Evet. Aynen. Eski model I M F'yi uygulattılar. Şu anda uygulananın aynısı. O V P dedikleri program o zaman da dediler ki kur bakın aylık her ay şu kadar artacak. Merak etmeyin. Ne oldu biliyor musun? iki bin yılı Kasım ayında Türkiye'nin patır patır bankaları battı. iki bin bir Şubat'ında Türkiye bir gecede devalüasyona gitmek zorunda kaldı. Ben de diyorum ki ne kadar gecikirlerse bedeli o kadar ağır olacak. Şimdi onun için şu I M F Dünya Bankası toplantılarına bir gitsinler gelsinler bakalım orada ne konuşuluyor, ne imzalanıyor ya da ne pazarlıklar dönüyor. Bir görelim on beş yirmi Nisan'da e, Ekonomi Bakanı'nın ve e, Merkez Bankası Başkanı'nın. Onun için bunları görmeden ben hiçbir şeye ikna değilim. Ben eğer kur Mayıs ayının ortasına sonuna kadar zaten artmazsa zaten oradan da ümidimi keserim. Bu programın da başarısızlığına garanti ederim. Ama bir süre daha evet kurun artmayacağına ikna olurum ama ülkenin ne bedel ödeyeceğini onu artık göremezsin. Çünkü turizmciler de çok ağır bedeller ödemeye başlar. Onun için bu işin en fazla bir, bir buçuk aylık daha bir faiz kaybın olur. Kurda ve döviz tarafında ve altında kaldığın zaman. Ama eğer bu söylediklerim olmazsa, yani bu hareketler, bu manevralar ekonomi yönetimi programını revize etmezse, üretime dair kelimeler koymazsa bu programın içine, üretime dair kelime yok hala. Ona dair bir program sunmazsa ben derim ki Türkiye Arjantin modelinin en güzelini uygulamaya geçti. Venezuela ile Arjantin arası bir yerde gideceğiz.
Arjantin'de kur yüksek miydi?
Hep yüksek. Arkadan gidiyor ama. Ya bak kur Faiz, enflasyon durmadan peşi sıra gidiyor. Bunlar yüzde otuzlardan başladı.
Senin dediğin garanti çözüm olmayabilir.
yüzde yüz otuz beşlerde, yüzde iki yüzlerde öyle gidiyorlar. Devam ediyor. O onu kovalamayı.
Bu vatandaşı da düştüğü yerden kaldırmak çok zor olur.
Evet ya onun için radikal şeyler yapman lazım.
Düşünün, bir kur böyle olduğunda et fiyatlarını nasıl alacaksınız?
Dört, e, en azından içeriye e, ithal etmeyi bırakacaksın. İçeride hayvan hayvan üretmeye başlayacaksın. Hayvancılığı destekleyeceksin.
Kur arttığı için.
Yapman gereken içeride hayvancılık.
Benzin kaç lira olur?
O zaman maliyetin artmayacak Ebru. İçeride kendi ekimini yaparsan, kendi samanını, kendi yemini üretirsen o maliyetler artmayacak ki.
Ya sen tamam da bunu bugünden yarına yapamadık. Bitirmişiz tarımı zaten. Daha şimdi daha yeni reform yapacağız.
Ya Ebru yarın artık başla diyorum ben de. Benim derdim madem dört yıl seçim yok. dört yıl seçim yok.
E tamam da yani
Söylemedi mi Sayın Cumhurbaşkanı dört yıl seçim yok. Bak bu artık üzerimize bir seçim baskısı olmayacak.
tamam bize para girişi olmayacak mıydı?
İşte olmuyor. Olur, vatandaşın kapalı çarşıda bozdurduğu dövizi döviz girişi olarak kabul ediyorsan büyük bir döviz girişi var.
Kaç?
Bu mu yani şimdi? Döviz girişi için bu kurdan giriş olmuyor.
Vallahi dün ben bankacılara sordum. Merkez Bankası piyasada dediler. Öyle bir giriş falan yok dediler. Anlamadım. Sonra Merkez Bankası hani kur sat, döviz satıyor gibi algılı yaratıldı. Sonra e, şöyle bir analizler yapılıyor. Ne olduğunu tam anlamadı aslında insanlar. Bayram öncesi T L'ye ihtiyaç var, döviz satışı yapılıyor e, şeklinde bir e, açıklama gelmiş.
Aynen. O doğru. Sıkıştırma.
Yani bir de yerel seçim sonrası, piyasa seçim sonrası bir rahatladı. E, kurda da hani e, çok hareket olmadı.
Bir hareket olmadı.
Orta vadeli program uygulanacak, sıkı duruş devam edecek dendi. Para girişi bekleniyor zaten. Bu para girişi e, oldu mu acaba dedik ama piyasa öyle bir izlenim vermedi. Sonra anladık ki hem yerel seçim sonrası hem de e, ye, e, yerelin e, yani bizim bayram öncesi T L ihtiyacımız nedeniyle bir döviz satışı olmuş. Merkez Bankası da bu satışı fırsat bilip e, sığ piyasa zaten çok e, güçlü bir piyasa değil.
Alıcı oluyor.
Merkez Bankası döviz e, almış ve rezervlere eklemiş.
Bir miktar.
Durum bu yani.
Zaten dövizin düşmesi diye bir şey söz konusu değil. Yani düştüğü zaman buralara düşer. Merkez Bankası eksi yetmiş beş milyar dolar olan rezervini otuz ikinin altında alıcı oluyor.
Yani Merkez Bankası otuz iki civarında altı, yani otuz ikinin altında dolar istemiyor, evet. Onu anlamış olduk.
otuz üçün de üstüne çıksın istemiyor şu anda.
Evet.
Öyle bir kontrollü kuru devam ettirmeye çalışıyor.
Enflasyon nedeniyle.
Ona bir görev verilmiş. Öyle aman eğer otuz üçün üstüne doğru bir baskı gelirse beş puan daha faiz arttır. Olmazsa böyle. E bu döngü ekonomiye fayda getirmiyor. İnsanlar kurdan vazgeçmeleri için ikna edici yöntemler lazım. Uluslararası arenadan para girişi lazım ve doğru bir programda revize lazım. Bu programın bu rakamlarına piyasa ikna değil. Bu enflasyon rakamının yıl sonunda yüzde otuz altıya düşeceğine ikna değil. Ama TÜİK'e sipariş verirsen tabii ki her şey olabilir. Ona bir şey diyemiyorum yani.
Altının onsu da iki bin iki yüz doksan beş dolar rekor. E, altının gramı da iki bin üç yüz elli altı lira. Bu da rekor lira, rekor seviyeye yakın. Altında çok bir değişim olmuyor ama dolarda aşağı yönlü bir hareket var. Ne dersiniz? Ne oldu dün?
Geçen sonbahardan itibaren önce dışarıdan başlayayım, büyük resimden başlayalım. Çünkü biz hep kendi verilerimiz içerisinde kayboluyoruz bazen. Ama dünyada bir dünyanın içinde yaşıyoruz ve Orada olan gelişmeler aslında bizi mutlaka etkiliyor. Biz sanki etkilemiyormuş gibi davranıyoruz bazen ama dünyada hani hatırlarsan geçen sonbahardan beri emtia fiyatlarının çok ucuz seyrettiğini, bu avantajın bizim yani çok iyi kullanıyor olmamız gerektiğini ama ona rağmen bunu kullanamadığımızı ve enflasyonun çok yükseldiğini, daha oralardan da etki geleceğini, yani iki yıla yakın bak iki bin yirmi iki Şubat'ta emtia fiyatları zirve yapmıştı dünyada Rusya'nın Ukrayna'ya girişiyle. O günden bugüne iki sene boyunca bir böyle sükunet, şey, özellikle Fed'in faiz artırım baskısını emtia piyasası üzerinde hissetmişti. Ama o konu kapandı. Çünkü artık Fed'in indiremese bile hakimiyetini yavaş yavaş kaybetmeye başladığını piyasa okuyor global. Ve dünyada merkez bankaları, özellikle Batı, Doğu merkez bankaları uzunca bir zamandır altın stokluyor. Durmadan fiziki altın alıyor, alıyor, alıyor.
Doğru.
Altınla ilgili onca negatif e, reklamlar yapıldı. Ben tabii uzunca bir zamandır bu konuyu anlatıyorum. Altının böyle on yıllık, dokuz on yıllık döngüleri vardır. Biz de o döngünün şu anda yükseliş döngüsünün içindeyiz. Yani iki bin on dokuzda da başlayan bir döngünün içindeyiz. iki bin yirmi sekizden sonra ben böyle altın, gümüş falan pozitif konuşmayı bırakacağım. Şimdiden söyleyeyim. iki bin yirmi sekize kadar bu hareketin altının orta uzun vadeli bir yükseliş döngüsünün içinde olduğu, uzun vadeli.
Olacak.
Ha bu arada hep yukarı gitmeyecek. Bak iki senedir, özellikle üç buçuk senedir konsolide oluyordu. Yani iki bin dolara kadar yükselmişti bin dolarlardan. bin dolardan iki bin dolarla böyle bin altı yüz dolar arasında bir üç buçuk yıl geçirdik. Ama geçen sonbahardan itibaren yukarı doğru hareket başladı. Bu hareket kalıcı bir hareket. Öyle illa satın çıkın. Hatta dikkat edersen böyle Amerika'daki fonlar filan altın sattı. Ona rağmen ısrarla ben dedim ki ya bu satmaların bir anlamı yok. Tam tersine short pozisyona düşecekler. Yani yerine koymak zorunda kalacakları için altın daha da yükselecek. Ve ona daha sonra da gümüş katılacak. Gümüş katılınca ivmek artacak ki şu son hafta, bu hafta gümüşün ve bakırın da harekete katıldığını görüyoruz. Bu hafta bak bakırda ciddi artış oldu. Gümüş yüzde onun civarı bir artış yaptı bile bu hafta sadece. Tabii bakır e, endüstride kullanılan bir metal, bir değerli metal değil. Onun için bakır ya dünyada böyle çok büyük bir hızlanma yokken, yani yavaşlama konuşulurken Çin'de nasıl yukarı gidiyor deniyorlar. Orada da bir arz sıkıntısı yaşanıyor. Yani o kadar uzun zamandır Çin stoklama yaptı ve Çin kendisini içeriği de genişlemeye çalışıyor ki bakırda da bir arz sıkıntısı yaşanıp bir miktar daha yükseliş potansiyeli var. Ama gümüşteki potansiyel çok daha fazla. Onu da zaten hep dile getirdik. Oraya doğru orası dün gümüş onsu yirmi yedi doların üstüne çıktı. An itibariyle yirmi yedi doların üstünde uzun zamandır bu üç yılın en yüksek rakamları. Uzun zamandır o yirmi altı doların üzerine atamıyordu. En sonunda attı. Şimdi artık onun altına gelmesini beklemiyorum. Yani yirmi yedi üstünde, yirmi altının altına gelmediği sürece de e, bu hareketler otuz, otuz beş, kırk dolarlara doğru bir hareketin içine girdi. Onun için değerli metal e, kompleksi altın, gümüş, e, arkasından biraz platin, paladyum da dahil olmak üzere yukarı. Şimdi kakao ile ilgili ben birazcık artık döngünün bitme eğilimine geldi.
Bitme noktasında.
Yani Ebru dört katına çıktı.
Peki kakao stoğu yapmanıza gerek yok diyorsun yani.
Orada bir kahve belki <laughs> avantaj alabilir. Kahve ucuz kaldı kakaoya göre. Kahvede de iki bin yirmi ikide güzel bir hareket olmuştu. Yani iki bin yirmi bir yirmi iki o yüz dolarlar, yüz otuz, yüz otuz dolarlardan iki yüz elli dolara kadar bir yükseliş olmuştu ve düşmüştü. Şimdi bak geçen hafta kahve fiyatları yüz seksen dolardaydı. Şu anda iki yüz dolara geldi. Kahvenin de maalesef, maalesef diyorum çünkü bunun yükselmesi, eğer bunu trade etmiyorsanız işinize gelmiyor. Hepimiz bu kahveyi içmeye devam ediyoruz. Bunda da maliyet artışları potansiyeli var hala. Düşelim.
Merkez bankaları da bir yerde faiz indirimine başlayacak. O da altını destekleyecek.
Normal olarak evet, bu başlayabilirlerse.
Evet.
Orada da bir enflasyon baskısı ister istemez, şimdi bu fiyatlar artıyor ya, emtia fiyatı artınca öte yandan merkez bankaları ya ben faiz indirecektim ama orada bir fiyat artışı bana enflasyon olarak geri gelebilir emtia piyasasındaki. O zaman ben bu faizi nasıl indireceğim telaşı başlıyor. Dolayısıyla bu anlattığım bütün döngü yine iki bin yirmi bir yirmi ikide yaşadığımız stagflasyon döngüsüne geri gelmemiz anlamına geliyor. Yani enflasyonla beraber durgunluk. Dolayısıyla o zaman Fed dün ne dedi? Ya biz bir yıl, bu yıl bir veya iki faiz indirebiliriz'e kadar düştü. Hatırlarsan geçen yıl Aralık ayı itibarıyla beşlere altılara çıkmıştı piyasadaki beklenti. Ya bu yıl beş altı tane faiz indirimi yapar Fed'di. Geldik birlere ikilere düştük. Şimdi yani faiz indirmekte zorlanıyor ve korkuyor Fed.
E, ekonomik veriler de iyi.
Altın da ondan yükseliyor. Evet işte veriler onu sıkıştırıyor.
Ekonomik veriler de iyi.
<clears throat> Ebru, ben tabii samimi olmak gerekirse oranın TÜİK'i gibi görüyorum. Amerika'nın tarım dışı istihdam verisini. Veriler, bak şu veriye dikkat et. Veri son on on iki verinin onu bir ay sonra aşağı doğru revize edildi. Yani oranın TÜİK'i de gayet güzel çalışıyor. Harika veriler açıklıyor. Bakın diyor <clears throat> istihdam sorunu yok, işsizlik falan sorun değil diyor. Bir ay sonra herkes bakmazken, herkes yeni veriye bakarken bir önceki veriyi aşağı revize ediyor. Son on iki ayın onunda bu oldu. Dolayısıyla orada da e, maalesef e, ciddi anlamda bir veri güven, güvenirlik kaybı var. Bu ya olur mu hocam, Amerika'nın dünyanın en büyük ülkesinde bunlar olur mu? Oluyor. Uzunca bir zamandır oluyor. Ciddi anlamda seçim yılında orada da verileri manipüle etmeye çalışıyorlar. Edebildikleri kadar, gittiği yere kadar. Bir de orada veriye dikkat etsinler yarın cuma, yarınki veride. Ee, insanlar e, ana akı, ana maddeye bakıyor, manşet verisine bakıyor. Halbuki altında part time, yani yarı zamanlı çalışanların sayısı çok artıyor. Türkiye'de de benzer senaryolar geliyor. Yani var. Şimdi üç tane işe girmek zorunda kalıyor adam maaş şeyi ödeyebilmek için. Aa istihdam verisi çok iyi diyor. Ya adam aynı adam üç kere işe girmiş, üç kere kaydolmuş.
Yazık.
Amerika'da veya başka bir yerde olduğu önemli değil.
Kaç saat çalışıyor?
İnsanlar, adam on sekiz saat yirmi saat çalışıyor. Globalde yani biraz böyle bir karmaşık bir günlerden geçmeye başladık. Aşırı iyimser bir hava var ya. Ben de diyorum ki globalde aşırı iyimser bir hava yok.
Tamam, bize gelelim.
Ha bak son olarak altında uzun vade iyimser dedim ama kısa vade bayram tatilleri genelde altına yaramaz.
Onun için hani bu harekette ivmelenmede ben fizikiden satmak amacı değil.
İyi düşsün de biz de alırız.
Yok, düşmek açısından demiyorum ama e, bazı kar realizasyonları için hedefler altında en kısa vadede bir iki bin üç yüz altmış dört, iki bin dört yüz, iki bin beş yüz kademeli hedeflerim vardı. Bir, bir ivme daha gelirse bu hafta ve önümüzdeki hafta başları filan oralarda biraz böyle kar realizasyon potansiyelleri başlar kısa vadede. Onun için hani e, hep yukarı hep yukarı e, olmayabilir. Yani yön ana yön yukarı ama hani kısa vadede bayramları çünkü e, Müslüman dünyası altın sevdiği için e, ve bayram tatiline girdikleri sırada genelde bin dokuz yüz seksende hiç unutmamak lazım.
Evet. Alım yapmazlar.
Tarihi bir çöküş yapmışlardı. Böyle bir şey beklemiyorum. Ama hani e, Batı'da bunu kullanır genelde. E, şimdi Müslüman dünyası tatildeyken ben birazcık fiyatı bastırayım der. Çünkü altının fiyatının yükselmesi az önce anlattığım sebeplerden Fed'in ve Batı Merkez Bankalarının işine gelmiyor. Olabildiğince baskılamaya çalışıyorlar. Ama o baskıda şu anda en sonunda mağlup duruma düştüler. Bir süre daha orada ana resmi değişmeyecek.